Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayız. Bu dersimizde irade bozukluğu hallerinden korkutma ile devam ediyoruz. Türk Borçlar Kanunu madde otuz yedi hükmüne göre taraflardan biri diğerinin veya üçüncü bir kişinin korkutması sonucu bir sözleşme yapmışsa sözleşmeyle bağlı değildir. Korkutan bir üçüncü kişi olup da diğer taraf korkutmayı bilmiyorsa veya bilebilecek durumda değilse sözleşmeyle bağlı kalmak istemeyen korkutulan hakkaniyet gerektiriyorsa diğer tarafa tazminat ödemekle yükümlüdür. Korkutma da aldatma gibi iradenin oluşumunu sakatlayan hallerdendir. Burada da irade açıklaması ile irade arasında bir uyumsuzluk yoktur. Sorun iradenin oluşumundadır. Sözleşme yapma kararı özgür iradeye dayanmamaktadır. Sözleşmeyle bağlı olmama bakımından korkutmanın kimden geldiği önemli değildir. Korkutma üçüncü kişi tarafından gerçekleştirilirse ve lehine hareket edilen kişi bundan haberdar olmasa dahi korkutulan sözleşmeyle bağlı değildir. Korkutma bir kötülüğe uğratılma tehdididir. Korkutma olgusunda kişi kendisine veya yakınlarına kötülük yapılması tehdidi altında normal koşullarda yapmayacağı bir sözleşmeyi yapmaya zorlanmaktadır. Korkutmanın koşulları: Sözleşmenin tarafına veya yakınlarına yönelmiş tehlike. Türk Borçlar Kanunu madde otuz sekiz fıkra bir hükmüne göre korkutulan içinde bulunduğu durum bakımından kendisinin veya yakınlarından birinin kişilik haklarına ya da mal varlığına yönelik ağır ve yakın bir zarar tehlikesinin doğduğuna inanmakta haklı ise korkutma gerçekleşmiş sayılır. Sözleşmenin tarafı olan kişiye veya onun yakınlarına yönelmiş bir tehlike söz konusu ise korkutma varsayılır. Kanun yakın kavramına yer vermektedir. Kişi için değerli olan herkes yakın kavramına dahildir. Korkutmanın varlığı için akrabalık ilişkisi aranmaz. Eş, dost, akraba vesaire herkes bu kapsamda görülebilir. Zarar tehdidi anılan kişilerin mallarına ya da kişilik haklarına yönelmiş olmalıdır. Sözleşme yapmadığı takdirde karşı tarafı veya yakınlarını öldürme, dövme, sırlarını ifşa etme, insan içine çıkamayacak hale getirecek derecede zor duruma düşürme ve bunun gibi tehditlerde bulunulması halinde korkutmanın varlığı kabul edilmelidir. Tehlikenin ağır ve yakın olması. Korkutmanın varlığından bahsedilebilmesi için tehdidin ağır ve yakın bir zarar tehlikesi doğurması gerekir. Zarar tehlikesi ağır olmalıdır. Ağır olmaktan kasıt zarar tehlikesinin ciddi olmasıdır. Ağır zarar tehdidinin takdirinde sadece objektif şartlar değil, korkutulanın sübjektif durumu da dikkate alınmalıdır. Korkutulan kişinin yaşı, cinsiyeti, yaşam deneyimi, sağlık durumu ve bunun gibi birçok etken bu değerlendirme sırasında göz önünde tutulmalıdır. Örneğin, tek başına yaşayan yaşlı bir kadının sözleşme imzalamadığı takdirde evinin yakılacağı tehdidini ciddiye alması ve sözleşme imzalaması halinde korkutmanın varlığı kabul edilmelidir.
Zarar tehdidi yakın bir tehlike içermelidir. Korkutulan kişi de sözleşmeyi kurmadığı takdirde derhal bir zarara uğratılacağı izlenimi bırakılmış olmalıdır. Derhal ibaresi mutlaka hemen anlamında anlaşılmamalıdır. Bir hafta içinde sözleşmeyi kurmadığın takdirde elimdeki itiraf yazışmalarını internette yayınlayacağım şeklinde bir tehdide maruz kalma halinde korkutma vardır. Ancak uzak gelecekte olabilecek zarar tehditleri korkutmanın varlığı için yeterli değildir. Örneğin bu sözleşmeyi kurmadığın takdirde kucağındaki çocuk okul çağına geldiğinde okul onun için hiç de güvenli olmayacak tarzında bir tehdit yakın bir tehlike içermez ve bu halde korkutmanın koşullarının oluşmadığı kabul edilmelidir. Korkutmanın hukuka aykırı olması. Korkutma sebebiyle sözleşmenin iptal edilebilmesi için sözleşmeyi kuran taraf hukuka aykırı olan bir zarar tehlikesiyle tehdit edilmelidir. Kişinin gerçekleştirilmesiyle tehdit edildiği şey, yani korkutmanın konusu hukuk düzeninin izin vermediği, haksız gördüğü bir şey olmalıdır. Örneğin kişinin vücut bütünlüğüne veya malına doğrudan zarar verme ya da mevcut bir sözleşme kapsamında üstlendiği edimleri yerine getirmeyeceği tehdidi hukuka aykırıdır. Hukuka aykırı fiilin ceza kanunlarında suç olarak belirlenmiş olması şart değildir. Korkutmanın varlığı açısından kişiyi ağır ve yakın bir zarara uğratabilecek her türlü hukuka aykırı eylem tehdidi yeterlidir. Türk Borçlar Kanunu madde otuz sekiz fıkra iki hükmüne göre bir hakkın veya kanundan doğan bir yetkinin kullanılacağı korkutmasıyla sözleşme yapıldığında bu hakkı veya yetkiyi kullanacağını açıklayanın diğer tarafın zor durumda kalmasından aşırı bir menfaat sağlamış olması halinde korkutmanın varlığı kabul edilir. Yasal hakların kullanılacağı tehdidi kural olarak korkutma sayılmaz. Örneğin borçların yapılandırılması sözleşmesinin kurulmaması durumunda icra takibine geçileceği tehdidi ilke olarak hukuka aykırı değildir ve bu halde korkutmanın varlığından bahsedilemez. Ancak sahip olunan bir hakkın veya kanunun verdiği yetkinin kullanılması tehdidiyle kişinin normal şartlarda kabul etmeyeceği koşullarla aşırı bir menfaat sağlanmış olması halinde korkutmanın varlığı kabul edilir. Haklar ve yetkiler her zaman amacına uygun olarak kullanılmalıdır. Örneğin A'nın B'den bir milyon T L muaccel alacağı vardır. A derhal icra takibine geçeceği tehdidiyle B'nin iki yüz elli bin T L değerindeki bir malını yüz bin T L'ye satın aldığı takdirde korkutma vardır. Bundan dolayı B sözleşmeyle bağlı olmadığını belirterek iptal hakkını kullanabilir. Bir başka örnek. A, B'nin yüz bin T L değerindeki bir malını çalmış ve elden çıkarmıştır. B, A hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunma tehdidiyle kendisine iki yüz elli bin T L borçlu olduğuna dair bir senet imzalatıyor. Burada B suç duyurusunda bulunma kozunu aşırı menfaat sağlamak amacıyla silah olarak kullanmaktadır. Bu nedenle burada hukuka uygun bir yetkinin kullanılacağı tehdidiyle hukuka aykırı menfaat sağlanmış, korkutmanın koşulları oluşmuştur.
Nedensellik bağı. Aldatmada olduğu gibi sözleşmenin kurulması korkutmanın sonucu olarak gerçekleşmiş olmalıdır. Korkutma olmasaydı gene de sözleşme kurulacak idiyse nedensellik bağı yoktur. Korkutma olmasaydı sözleşme farklı koşullarla kurulacaktı denilebilen durumlarda korkutmanın varlığı kabul edilir. Bu halde fer'i korkutmadan bahsedilir. Bu durumda korkutma olmasaydı hangi koşullarla sözleşme yapılacak idiyse o koşullar esas alınmalıdır. Tazminat. Karşı tarafın korkutması halinde sözleşmeyi iptal eden korkutulan olumsuz zararlarının giderilmesini isteyebilir. Sözleşmenin onanmış sayıldığı durumlarda aldatmada olduğu gibi korkutulan diğer taraftan uğramış olduğu zararları talep edebilir. Sözleşmenin onanması halinde de hukuki durumun aynı olduğu, bu halde farklı bir değerlendirme yapmayı gerektirecek sebep bulunmadığı ifade edilir. Korkutma aynı zamanda haksız fiil oluşturur. Bu nedenle haksız fiil hükümlerine de dayanılabilir. Korkutulan dilerse culpa in contrahendo sorumluluğa dayanarak alacağını sözleşmeye dayalı talep kapsamında takip edebilir. Üçüncü kişinin korkutması. Korkutma ister karşı taraftan ister üçüncü kişiden gelsin, korkutulan sözleşmeyle bağlı değildir. Türk Borçlar Kanunu madde otuz yedi fıkra iki hükmüne göre korkutan bir üçüncü kişi olup da diğer taraf korkutmayı bilmiyorsa veya bilebilecek durumda değilse, sözleşmeyle bağlı kalmak istemeyen korkutulan hakkaniyet gerektiriyorsa diğer tarafa tazminat ödemekle yükümlüdür. Kanun üçüncü kişinin sözleşmenin karşı tarafının bilgisi ve rızası dışında korkutarak bir sözleşmenin kurulmasını sağladığı ve bu nedenle sözleşmenin iptal edildiği durumda hakkaniyet gerektiriyorsa korkutmadan haberdar olmayan sözleşme tarafının lehine tazminat ödenmesi yükümlülüğünü düzenlemiştir. Kendisinden habersiz olarak yapılan korkutma nedeniyle sözleşmesi iptal edilen sözleşme tarafının bir zararı var ise ve hakkaniyet de bunu gerektiriyorsa o korkutma sonucu sözleşme yapan taraftan sözleşmenin iptal edilmesi nedeniyle tazminat talep edebilir. Burada giderilmesi istenebilecek olan zararlar kural olarak olumsuz zararlardır. İstisnai durumlarda olumlu zararın giderilmesine de karar verilebileceği savunulmaktadır. Üçüncü kişinin korkutması sonucu diğer tarafa ödenmesi gereken tazminat, fedakarlığın denkleştirilmesi esasına dayalı kusursuz sorumluluk kapsamındadır. Hakkaniyetin tazminatı gerektirip gerektirmediğini hakim takdir edecektir. Üçüncü kişinin korkutması nedeniyle sözleşme kuran ve sözleşmeyi iptal eden korkutulan tarafın tazminat ödemesi gerekip gerekmediğini hakim takdir edecektir. Sözleşmenin diğer tarafının bilgisi dışında üçüncü kişinin korkutması sebebiyle sözleşme yapan ve sözleşmeyi iptal eden korkutulan zararını sadece üçüncü kişiden haksız fiil hükümlerine göre isteyebilir.
Üçüncü kişinin korkutmasını bilse veya bilebilecek durumda olsa bile kendi kusuru ve hukuka aykırı bir davranışı olmadığından sözleşmenin karşı tarafından tazminat istenemeyeceği ifade edilir. Üçüncü kişinin korkutması sözleşmenin diğer tarafının teşviki ile gerçekleştiği takdirde zaten sözleşme tarafının korkutması gibi değerlendirilir. Karşı sözleşen ile üçüncü kişi korkutulanın uğradığı zararlardan dolayı ona karşı birlikte müteselsilen sorumluluğu söz konusu olur. İspat yükü. İspata ilişkin Türk Medeni Kanunu madde altı hükmü gereği korkutma olgusu korkutma nedeniyle iptal hakkını kullanan tarafından ispatlanmalıdır. Korkutma fiili her türlü delil ile ispatlanabilir. İrade bozukluğunun sonuçları. İrade bozukluğunun giderilmesi başlıklı Türk Borçlar Kanunu madde otuz dokuz hükmüne göre yanılma veya aldatma sebebiyle ya da korkutulma sonucunda sözleşme yapan taraf yanılma veya aldatmayı öğrendiği ya da korkutmanın etkisinin ortadan kalktığı andan başlayarak bir yıl içinde sözleşmeyle bağlı olmadığını bildirmez veya verdiği şeyi geri istemezse sözleşmeyi onamış sayılır. Aldatma veya korkutmadan dolayı bağlayıcılığı olmayan bir sözleşmenin onanmış sayılması tazminat hakkını ortadan kaldırmaz. Yanılma, aldatma ve korkutma hallerinde iradesinin oluşumunda ya da açıklanmasında sakatlık bulunan kişi baştan itibaren sözleşmeyle bağlı değildir. Hükümsüzlük bahsinde de anlatıldığı üzere burada düzelebilir bir hükümsüzlük söz konusudur. Bu sözleşme iptal hakkı sahibi olan taraf için bağlayıcı olmamakla birlikte hükümsüzlük kesinleşene kadar diğer taraf sözleşmeyle bağlıdır. İptal hakkı bozucu yenilik doğuran bir hak olup karşı tarafa varması gerekli irade açıklaması ile kullanılır. Bildirimin varmasıyla sonuç kendiliğinden oluşur. Bildirimin yazılı olması şart değildir ancak ispat açısından yazılı yapılmasında yarar vardır. Yanılan, aldatılan ya da korkutulan bir yıllık hak düşürücü süre içerisinde sözleşmeyle bağlı olmadığını diğer tarafa bildirmelidir. Bunu yapmadığı takdirde sözleşmeye onay vermiş olur. Bu hak düşürücü süre yanılma veya aldatmayı öğrenme tarihinden, korkutmada ise korkutmanın etkisinin geçtiği tarihten itibaren başlar. Korkunun etkisinin ne zaman geçtiğinin kesin bir doğrulukla tespiti mümkün olmadığından çoğu zaman korkutulanın beyanına göre hareket edilebilirse de bu hakkın süresinde kullanılmış olup olmadığı hususu somut olayın özellikleri dikkate alınarak hakim tarafından takdir edilmelidir. Sözleşmenin yanılma, aldatma veya korkutma sebebiyle iptal edilebilir olduğu olgusu ilgili tarafça ileri sürülmediği sürece hakim tarafından kendiliğinden dikkate alınamaz.
Aşırı yararlanmada kanun bir ve beş yıllık süreler belirlemiş iken irade bozukluğu hallerinde bir üst sınır konulmamıştır. Bu sebeple iptal hakkının kullanılmasında süre bakımından herhangi bir üst sınır bulunmamaktadır. Üst sınır bulunmamakla birlikte iptal hakkı dürüstlük kurallarına aykırı düşecek tarzda hakkın kötüye kullanılması sayılabilecek şekilde kullanılamamalıdır. İptal hakkının kullanılması halinde artık her iki taraf da sözleşmeyle bağlı olmayacaktır. Bu sebeple henüz ifa edilmemiş olan edimlerin ifası istenemeyecek, ifa edilmiş olan edimlerin ise geri verilmesi talep edilebilecektir. İptal hakkının kullanılmaması halinde sözleşme düzelmiş olur. İptal hakkına sahip kişinin onaması ya da iptal hakkından feragat etmesi durumunda sözleşme bağlayıcı hale gelir. Onamanın mutlaka açık bir irade açıklamasıyla yapılması şart değildir. İptal hakkını bilmesine rağmen ifada bulunan taraf sözleşmeyi onamış sayılır. Aldatma ve korkutma ilişkin açıklamalarda ifade edildiği gibi Türk Borçlar Kanunu madde otuz dokuz fıkra iki hükmü gereği sözleşmenin onanmış sayılması tazminat istemine engel değildir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.